Miralay İsmet Ankara'ya Nisan 1920'de geldi. Mustafa Kemal Paşa tarafından şehir girişinde coşkuyla karşılandı. Ülke işgal altındaydı. İstanbul teslim olmuştu. Ankara ise sıkışıp kalmıştı. Anadolu'da birkaç general aylardır milli mücadele için seferber olmuşlardı. Ankara kendine meşruiyet zemini arıyordu. Meclis işte bu aşamada açıldı. Hemen ardından da hükümet kuruldu ve büyük sürpriz orada yaşandı. Miralay İsmet Genelkurmay Başkanlığı'na getirilmişti. Hem de henüz 36 yaşındayken, hem de Kazım, Ali Fuat gibi büyük kumandanların arasından sıyrılarak. Genelkurmay Başkanlığı'na atandıktan 2 ay sonra Miralay İsmet Bey için İstanbul'un idam fermanı çıktı. Daha 1,5 yıl önce Savunma Bakanlığı müsteşarı olan adam, şimdi payitaht gözünde bulunduğu yerde öldürülmesi gereken bir asiydi. Miralay İsmet, yanlarına çekmeye çalıştıkları halkın şimdi karşılarına geçmesinden endişe etti. Çünkü Anadolu hala saltanata inanıyordu. Mustafa Kemal'in hilafete baş kaldırdığı iddiasıyla isyanlar çıkmış ve ayaklananlar Ankara'ya kadar yaklaşmışlardı. Ankara hükümetinin elinde yeterli asker ve silah da yoktu. Mustafa Kemal ordunuz var mı diye soranlara önce meclis sonra ordu diyordu. Meclisi kendisi kurmuştu, orduyu Miralay İsmet kuracaktı. Bu onun ülkenin kuruluşuna koyacağı ilk harç olacaktı. O harcın adı düzenli orduydu.
Ankara'da ilk hayal kırıklığı 1920 Haziran'ında yaşandı. Ordunun iç isyanları bastırmakla meşgul olmasını fırsat bilen Yunan birlikleri genel taarruza geçtiler. Genç Genelkurmay Başkanı görevi alışının ikinci ayında daha toparlanamadan baskına uğramıştı. 2 hafta içinde imparatorluğun eski başkenti Bursa işgal edildi. Bunun psikolojik ve stratejik anlamı büyüktü. Miralay İsmet Bey 1920 Kasım'ında Garp Cephesi kumandanlığını fiilen eline aldı. Son derece kritik bir aşamada Ankara hükümeti ve onun düzenli ordusu ilk sınavına, ilk savaşına giriyordu. Tabii Miralay İsmet Bey de. Karşısında iki düşman vardı: İsyancılar ve işgalciler. Önce isyancıları bastırmayı düşündü ve Gediz'e yürüdü. Ancak bunu fark eden Yunan birlikleri Bursa'dan Eskişehir'e doğru taarruza geçtiler. Miralay İsmet tehlikeyi fark edip derhal Gediz'deki askerlerini kuzeye sevk etti ve Yunan birliklerinin önünü İnönü'de kesti. Kumandan cepheye çok geç ulaşmış, emir komutada aksaklıklar olmuş, yorgun asker düşmanı kovalayamamıştı ama yine de Yunan yürüyüşü durdurulabilmişti. Askeri açıdan büyük zafer sayılmasa da 1. İnönü Savaşı siyasal açıdan önemli bir başarıydı. Çünkü düzenli ordu ilk girdiği savaşı kazanmış ve meclisteki kuşkuları sona erdirmişti. Bu zaferle Anadolu'daki isyancılar düzenli orduya katılmaya başladılar. Ankara hükümeti artık varlığını hem İstanbul'a hem dünyaya ispat etmiş oluyordu. Avrupa o günden sonra Kemalist hareketi daha ciddiye alacaktı. Miralay İsmet o savaşla İsmet Paşa oldu. Artık hayatı boyunca hep böyle anılacaktı. Yunan kuvvetleri 1. İnönü yenilgisinden 2,5 ay sonra aynı yönden saldırıp aynı hattı bir daha zorladılar. Türk ordusu bu kez toparlanmış, bütün gücünü İnönü'ye yığmıştı. Mart ayında 7 gün süren 2. İnönü Savaşı'nda her iki tarafta 4'er bin kayıp verdiler. Ama sonuç Yunan ordusu açısından bu kez daha net bir yenilgi oldu. İsmet Paşa, Mustafa Kemal'in kutlama telgrafında kullandığı ifadeyle İnönü'de yalnız düşmanı değil, milletin makus talihini de yenmişti. Yıllar sonra o ilk zaferini kazandığı meydanın adı kendisine soyadı olacak, Mustafa Kemal'in sözleri ise mezar taşına kazınacaktı.
Büyük Yunanistan'ı gerçekleştirmek amacıyla İtilaf devletlerinin desteğinde İzmir ve çevresini işgal etmiş bulunan Yunan ordusu, İngilizlerin de baskısıyla Anadolu içlerinde ilerlemiş, 10 Ocak 1921'de İnönü'de karşısına dikilen düzenli Türk ordusunun direnciyle ilk yenilgisini alarak geri çekilmişti.
İnönü muharebelerinden sonra takip etmek, her muharebede adet olduğu gibi kazanılmış bir muharebeyi takip ederek kesin neticeyi almak hareketi yapılmamıştır. Çünkü yapılamamıştır.
Anadolu hükümetinin bu ilk askeri başarısının içte ve dışta yankıları büyük olmuş, Yunanlıların yenilgisi tüm dünyayı şaşırtmıştı.
Birinci İnönü Savaşı, Londra Konferansı ve özellikle Moskova Antlaşması Amerikan basınında özellikle ve daha sonra İngiliz basınında çok önemli bir şekilde yorumlanıyordu ve büyük bir tehlike olarak görünüyordu. Çünkü Moskova Antlaşması'nı özellikle diyorlardı ki komünistlerle Kemalist milliyetçiler Ermenistan'ı yağmaladılar diyorlardı. Ve onlar açısından, özellikle İngiltere açısından en büyük korku artık Ermenistan'ın kurulabilmesi büyük tehlikeye giriyordu. Dolayısıyla Büyük Millet Meclisi hükümetine Sevr'i kabul ettirebilmek için Yunanistan'ın üzerine yüklenecekti Lloyd George. Londra Konferansı sırasında adeta azarlamış olduğunu gördüğümüz, Yunan delegelerini azarlamış olduğunu gördüğümüz Lloyd George şimdi Yunanistan'dan bunu çözmesini istiyordu ve bunu hararetle ve en kısa zamanda yerine getirilmesini bekliyordu. Yunanistan da çok acele bir biçimde kısmi seferberliğinin ve mevcut kuvvetlerinin, Trakya'da bulunan bazı kuvvetlerinin Atina'dan yeni kuvvetler getirerek İnönü cephesine yığmaya başlar ve yeni bir taarruz hazırlıklarına girişir.
Bu yenilgiyi unutturmak ve yeni kralın prestijini kurtarmak isteyen Yunan ordusu daha geniş çaplı bir taarruz için hazırlıklara girişmişti. Birinci İnönü Savaşı sonrası İngiltere öncülüğünde toplanmış olan Londra Konferansı'nda da Türkler masa başında yenilmeye zorlanmıştı. İngilizlerle Yunanlılar konferans sırasında yaptıkları gizli görüşmelerde konferans sonucunu beklemeden Yunan ordusunun taarruza geçmesi ve Eskişehir-Afyon hattında ilerleyerek Ankara hükümetini ortadan kaldırmaya karar vermişlerdi.
Yapılan plana göre Yunan ordusu bir yandan Ankara'ya ilerlerken bir yandan da Karadeniz sahillerine asker çıkararak Samsun ve Trabzon'dan Sivas ve Erzurum'a girecekti. Ancak bu harekatın oldukça masraflı olması ve İngiltere'nin bu parayı çok bularak vermeye yanaşmaması üzerine taarruz Eskişehir-Afyon hattında Ankara üstüne olacak şekilde kararlaştırıldı. İngiltere Başbakanı Lloyd George, Yunanlılardan taarruzun iyi planlanması ve Türklerin işinin bu sefer kesin olarak bitirilmesini istiyordu.
Hiçbir şeyin şansa ve tesadüfe bırakılmaması gerekir. Çünkü yapılacak taarruz başarısızlığa uğrarsa bundan sonra Türklerle uyuşulamaz.
Yunanlılar kendilerine güveniyorlardı ve Lloyd George'a taarruzun gelecek hafta başlayacağını söyleyerek gereken teminatı verdiler. Bu kez Türkleri yeneceklerdi. Yunan Genelkurmayı da Türklerin daha fazla güçlenmesini beklemeden taarruza geçilmesini istiyordu. Ayrıca Londra'da süren Türk-Fransız görüşmeleri de Yunan ordusunu düşündürüyordu. Türklerle Fransızlar arasında yapılacak bir anlaşma, Güney cephesindeki Türk kuvvetlerinin serbest kalmasını, dolayısıyla kendi üslerine yönelmesini sağlayacaktı. Acele edilmeliydi. Aynı günlerde Türk Genelkurmayı da boş durmuyor, yeni bir taarruzun olacağını tahmin ederek gerekli hazırlıkları yapıyordu. Çerkez Ethem'in isyanı bastırılmış, silahlı halk güçleri düzenli ordu haline getirilmeye çalışılmıştı. Bir yandan Koçgiri ayaklanması, diğer yanda Rum, Ermeni ve Abaza çeteleri cephe gerisini tehdit ediyordu. Bu kez Türkleri yeneceklerdi. Yunan Genelkurmayı da Türklerin daha fazla güçlenmesini beklemeden taarruza geçilmesini istiyordu. Ayrıca Londra'da süren Türk-Fransız görüşmeleri de Yunan ordusunu düşündürüyordu. Türklerle Fransızlar arasında yapılacak bir anlaşma, Güney cephesindeki Türk kuvvetlerinin serbest kalmasını, dolayısıyla kendi üslerine yönelmesini sağlayacaktı. Acele edilmeliydi. Aynı günlerde Türk Genelkurmayı da boş durmuyor, yeni bir taarruzun olacağını tahmin ederek gerekli hazırlıkları yapıyordu. Çerkez Ethem'in isyanı bastırılmış, silahlı halk güçleri düzenli ordu haline getirilmeye çalışılmıştı. Bir yandan Koçgiri ayaklanması, diğer yanda Rum, Ermeni ve Abaza çeteleri cephe gerisini tehdit ediyordu. Eldeki hemen bütün güçler yorgun, hasta, silahsız ve malzemesizdi. 3 ay içinde sadece soğuktan dolayı hastalanarak 9000 asker ölmüştü. Salgın hastalıklar, ilaç ve yiyecek kıtlığı askeri vuruyordu.
Askerin sırtına giyecek bulunamadığı için halk evlerindeki kilimleri dikip orduya veriyordu. Bütün bu yokluklara rağmen Türk ordusu inançla ve yılmadan hazırlanıyordu. Türk Genelkurmayı Yunan ordusunun iki ayrı yönde taarruza geçeceğini tahmin ediyordu. İlki Uşak bölgesinden Afyon yönünde ve ikincisi de Bursa bölgesinden Eskişehir yönünde. Her iki yönde de aynı kuvvetle savunma yapma olanağı olmayan Türk Genelkurmayı asıl savunma hattı olarak Eskişehir yönünü seçmişti. Eskişehir yönü 1. İnönü Savaşı'nda olduğu gibi en iyi savunma hattı olan İnönü mevzilerinde tutulacaktı. İlk savaştan sonra bu mevziler biraz daha tahkim edilmişti. Savunma için Güney cephesindeki kuvvetlerin çoğu ve Amasya'daki 5. Kafkas Tümeni İnönü'ye kaydırıldı. Ayrıca Kocaeli'de bulunan seyyar kuvvetlerden düzenliğe geçirilmiş bir alay süvari ve 9 tabur piyade de İnönü'ye kaydırıldı. Savaşın başladığı gün olan 23 Mart 1921'de güç dengesi yine de Türklerin aleyhineydi. Yunan ordusu 26 bin tüfeğe sahipken Türk tarafında 15 bin tüfek vardı. Yunan tarafının 1200 makinalı tüfeğine karşı Türklerin elinde sadece 150 makinalı tüfek bulunuyordu. Yunanlıların 70, Türk ordusunun 55 topu vardı. Savaş günü gelip çatmıştı. Yunan ordusu 23 Mart sabahı Türk Genelkurmayı'nın tahmin ettiği gibi iki koldan Eskişehir ve Afyon yönünde taarruza geçti. Başkomutan Papulas harekatı yakından izlemek üzere İzmir'den Bursa'ya gelmişti. Bursa'dan ilerleyen kuvvetler iki koldan İnönü mevzilerine yüklendi. Uşak'tan ilerleyen üstün kuvvetler de Dumlupınar'ı ele geçirdikten sonra Afyon'a girdi. Zayıf Türk kuvvetleri amaçları olan düşmanı oyalama görevlerini başarıyla yerine getiriyordu. Türk Genelkurmayı Afyon'un işgaline fazla önem vermiyordu. Stratejik değeri olan Eskişehir'i kaptırmamak için önce İnönü'de düşmanı yenmeyi, sonra Afyon'a yüklenerek ikinci başarıyı sağlamayı tasarlıyordu.
27 Mart sabahı Yunan ordusu İnönü'de taarruza başladı. 1 Nisan'a kadar sürecek olan kanlı İnönü Savaşı başlamıştı. Büyük bir dirençle mevzisini terk etmeyen Türk güçlerine karşı Yunan ordusu hem sağ hem sol kanatta önemli bazı ilerlemeler kaydetti. Yunan ordusu buraya iki tümenle birden saldırıyordu. Özellikle sağ kanattaki sırtlar süngü savaşlarıyla birkaç kez el değiştirdi. Yunan askeri de çok iyi dövüşüyordu. Yunan orduları başkomutanı Papulas 31 Mart'taki kanlı boğuşmayı daha sonraları şöyle anlatacaktır.
Bir taraftan düşmanın çılgınca direnmesi ve diğer taraftan bizimkilerin süngüyle birbiri ardına yaptığı hücumlar nedeniyle savaş müthiş bir şiddet kazanmıştı.
Papulas haklıydı. Tümen komutanlarımız bile ilk hatlarda savaşıyordu. Kocaeli grubu komutanı Albay Halit'le yine tümen komutanı Albay Kemalettin Sami Bey yaralanmışlardı. Birinci İnönü Savaşı sonunda rütbesi albaylıktan generalliğe terfi ettirilmiş olan İsmet Paşa ise mevzileri terke yanaşmıyor, verdiği emirlerle mevzilerin kesin bir şekilde savunulacağını tekrarlıyordu. 28 Mart gecesi birliklere yayınladığı emirde şöyle diyordu.
Bütün kumandanlar, subaylar ve erler mevzilerini kesin olarak koruyacak, bir adım bile geriye gidilmeyecek ve mevziler savunulacaktır.
Taarruzlara karşı taarruzlarla cevap veriliyordu. Muharebe 3 gündür aralıksız devam ediyordu. Bir aralık kanatlar sarsılır gibi oldu. İsmet Paşa gerilerde ne var ne yoksa karargah muhafızlarına kadar cepheye sürdü. Tam bu sırada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin muhafız taburu cepheye ulaştı. Batı cephesi komutanı İsmet Paşa moral kazanan Türk askerine bütün İnönü cephesi boyunca genel bir karşı taarruz emrini verdi. 31 Mart'ta düşman cephesinde sarsıntı başladı. Yunan ordusu geri çekiliyordu. İkinci İnönü Muharebesi'nin galibi artık Türklerdi. 1 Nisan sabahı o Anadolu'nun parlak ve sıcak güneşi Türk askerinin azmi ve zaferinin üzerine doğmuştu. Tahmin edildiği gibi Afyon yönünde ilerleyen Yunan ordusu da İnönü'deki güçlerinin yenilmesi üzerine Afyon'u boşaltarak geri çekildi. Türkler savaş sonunda yaklaşık 1500 şehit, 3000 yaralı vermişti.